Bu sene çok daha e, farklı bir ortam sunacağız. E, gördüğünüz gibi çevredeki e, standlar, herkes büyük bir e, çabayla standlarını e, hazırlamaya çalışıyor. E, bölge halkına en iyi şekilde e, anılarda olacağı gibi bir vizyon sergilemek istiyoruz. Tabii bunun en başında da e, motocross yarışı geliyor. İlk senelerde katılan yarışçımız yoktu. Bu sekizinci yıl, sekiz yıl sonra on on iki tane e, kendi e, çocuklarımız e, yarışmada yer aldılar. E, yarın, e, öbürsü gün bunları izleyeceğiz inşallah. E, bu da tabii bizi e, tetikliyor. Acaba daha da e, nasıl çoğaltabiliriz'i e, gündeme getiriyor. E, bütün arzumuz devamlılığı sağlamak, gençlere abilerinden rol model olmalarını gösterebilmek adına ve spor adına e, bir çaba içindeyiz. E, bölge halkı çok şükür çok e, ilgili ve çok yardımsever. E, Afyon zaten çok özel e, yeri olan bir ilimiz. Geçtiğimiz e, sene üç gün içinde yüz bin kişi ziyaret etti. Hiç küçümsenecek bir rakam değil.
Motofest gene e, alışılageldiği gibi çok coşkulu, çok güzel hazırlandık. E, alanlarımız çok iyi, sanatçılarımız bu sene çok iyi. E, valla geçen sene ulaştığımız rakamlar e, çok yüksekti. dört yüz binleri bulduk festivalin tamamında. E, bu sene de artacağına inanıyoruz. Afyon bu işi gerçekten çok iyi başardı. Bu işi biz çok büyüttük. Artık dünyada Afyon dendiği zaman e, motocross ve Motofest çok bilinir hale geldi. E, İnşallah bundan sonra da ülkemiz ve Afyon'u en iyi şekilde burada temsil edeceğiz. E, misafirlerimizi ağırlayacağız, ağırlayacağız. E, gerçekten bizim için çok büyük bir gurur.